Sayın Perez, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereği. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin. İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Ali Şalam İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor. Prime, Minister, devlet basfını kazandığını belirtiyor. Çok teşekkür ediyorum. To, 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 to için uh, bundan böyle, Davos bitmişti. Daha Davos'a gelmem. Be... Bundan böyle bilirsin. Biz <laughs> so, Siz 25 dakika konuştu, 12 dakika konuştu.